Bize daha güzel günlerde buluşmayı Cenab-ı Hak nasip eylesin diyorum. Evet, mikrofonu vermek istiyorum. Vermek istersen buyurun.
Değerli muhtarım, kıymetli İstanbul Dernek Başkanım, İstanbul'dan, Ankara'dan, Çankırı'dan teşrif eden çok değerli Ahlat Köyümüzün güzel insanları, ayrıca aramıza teşrif eden çok değerli Mustafa Ödemiş amca, yine aramıza teşrif eden Iraklı kardeşlerimiz, onlara da hoş geldin diyorum. Sefalar geldiniz, sefalar getirdiniz, hoş geldiniz. Efendim şenliğimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Ben bir de kısaca Iraklı kardeşlerimize de teşekkür mahiyetinde konuşacağım. Eyyuhel ihve minel Irak, ehlen ve sehlen, ehlen bikum, ehlen ve sehlen ila Mihrican. Ene ve nahnu neşkuruke li hizmetike. Şükran, şükran cezilen. Evet. Değerli kardeşlerim, bu altıncı şenliğimiz. Tabi aradan altı yıl geçti. İlk heyecanı göremedik maalesef. İlk seneki, sonraki seneleri göremedik, heyecanı göremedik. Ama yine de az da olsa kardeşlerimiz geldi, tanıştık burada, buluştuk. Ben hepinize şükranlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Yönetim kurulu adına, kardeşlerim adına bu cemiyetin, şenliğin oluşmasına katkı veren, burada çalışan kardeşlerime ben şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Evet, konuşacak çok şey var aslında. Bunları daha olmazsa bir de namazda, namaz bölümünde, namaz kılarken bu şenlik olsun mu olmasın mı, devam etsin mi etmesin mi, bu şenliğin masrafları ne olacak şeklinde onları daha olmazsa değerlendirmesini bir saat sonraki namaz bölümünde yapmaya çalışalım diyorum ben. Şenliğimizin tekrar hayırlı ve uğurlu olmasını niyaz ediyorum. Burada Adnan Bey kardeşime de ve onun ekibine de ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun, hepsinden razı olsun. Sağ olun.
Ben İstanbul Dernek Başkanı olarak Adnan Harman'da bu organizeyi yapan Çankırı yönetimine ve başkanına teşekkür ederim. Hepiniz de hoş geldiniz.
Yani ta dört yüz kilometre, beş yüz kilometre mesafeden geldiler. İnsan nasıl duygulanmasın yani? Masraf var bir o kadar. Ama yine de e, güzel bir şey. Tabii bu buluşmak güzel bir şey. İnşallah bundan sonraki çalışmalar daha iyi olur ümidiyle. Ben tekrar mikrofonu kardeşime veriyorum. Heh, şimdi Mustafa amca da, Mustafa amca da misafir olarak geldiği için oradan mı konuşmak nasıl?
Mustafa amcayı yormayalım, mikrofonu kendisine verelim. Mustafa amca da şöyle, tabii seni yormayalım Mustafa amca. Sen nerede dersen. Olur.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Cemil Hoca'ya teşekkür ediyorum. Biz Türk'üz, Müslümanız. Yurdumuza göz diken düşmanları haşlarız. Eûzü besmele ile derneğimizin hayır işlerine başlarız. Cenab-ı Allah kimselere vermesin illeti. Sağ olsun, var olsun Türk milleti. Üzümü sıkarlar, dibine çöker tortusu. Sağ olsun, var olsun Türk ordusu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu konuşma görevini evvelden söyledim, şimdi tekrarlıyorum. Bana veren Cemil Hoca'ya teşekkür ediyorum ve ayrıca uzaktan ve yakından gelen misafirlere asaleten kendi tarafından, vekaleten Ahlat Köyü tarafından hoş geldinizdir, hürmet ve saygılarımı sunuyorum. Şimdi komşular, ben sizin iç işlerinize karışmak istemiyorum ama ben çok çeşitli yerlerde, derneklerde, böyle şenliklerde bulundum. Ama kusura bakmayın, biraz zayıf görüyorum. Gönül isterdi ki burada dolsun taşsın. Ama şimdi şunu söyleyeceğim, gelmeyenlere tenkit mahiyetinde söylemiyorum.